Tamam. Doğru. Doğru. Ay Ela ya yanlış oldu.
Ya yanlış olmadı ki.
Yanlış oldu ama.
Yo anne bir bak istersen bir bak. Bir bak.
Ya bakıyorum zaten <laughs> hareketlerime.
Ya.
Ela bakıyorum zaten. Şu an elimde kağıt. Bak iki tane üst gelecektin. Üçüncüyü de düz gelecektin. Sonra dördüncüyü yana gidecektin.
Anne bak.
Tamam bir daha yap, bir daha yap. Al.
Bak anne bunu yapalım.
Anneciğim sen buraya mı yapıyorsun?
Ha.
Arkaya değil bu tarafa yapacaksın.
Tamam o zaman böyle.
Ya kopya çekiyor. Yanlış yerden kopya çekiyorsun diye.
O zaman böyle olsun o zaman böyle.
Tamam hadi böyle tutayım hadi. Hadi yap hadi yap.
Çok hızlı.
Tamam hadi hadi hadi. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Squid Game cam köprü oyunu oynuyor.
Cam köprü. Evet cam köprü oyunu oynuyoruz. Şimdi bak kurallarımızı söylüyorum Beril. Yerde böyle 5 sıra kağıtlarımız var tamam mı?
Evet, 10 tane var.
Evet.
Burada 5, burada 5.
Evet köprülerimiz var. Ben şimdi sizin için bir şeyler yaptım.
3 tane köprü.
Böyle işaretler çizdim arkadaşlar. Bunu ezberleyip bu sırada kağıtlara basmaya çalışacaklar. Yanlış yapan kaybedecek tabii ki. Tamam. Ben Nisa şimdi bak ezberliyorsun tamam mı? Bak. Sırayı ezberle.
Ama böyle değil mi? Bu 1, bu 2 böyle değil mi?
Sırayı ezber. Evet. O bu yukarı doğru gidiyorsun.
Bu en yukarısı. Ha.
Evet. Tamam mı?
Tamam.
Tamam ver yeter yeter. Ela hadi sen de bak. Sırayı ezberle Ela.
Ben de.
Birinci sırada hangisi var? Şöyle yapabilirsin. Heh.
Oha. Bir dakika.
Bu.
Ezberledin mi burada?
Evet.
Bu dedin ama hatırlıyor musun? İlk önce hangisiydi?
Anne ya ben söyleyeceğim.
Hatırlıyorum.
Şimdi bak ilk basamağa basmanızı istiyorum tamam mı?
Hayır sırayla.
Ela sırayla bekle ablan yapsın önce.
Daha taş kağıt makas.
Tamam hadi taş kağıt makas yapın hadi. Taş kağıt makas.
3 tur.
Tamam.
Hadi
Ela kazandı. Ela hadi. Ela kazandı.
Ben kazanmadım 3 tur.
Yok ben de.
Hayır hayır kazandı ya. 3 tur mu var bunun hadi. Ela.
Gösteriyorsun.
Göstermiyorum hadi burada. Ela. Heh, tamam doğru doğru Ela doğru. İlerle ilerle.
Ya da 3 tur var.
İlerle doğru doğru. Hayır doğru doğru. İlerle Ela ilerle.
Yanlış.
Doğru doğru. Bakamazsın şu an sen ezberledin bak böyle doğru.
Ama
Ela evet Ela evet. Ela Ela evet.
yukarıdan gitmiyor.
Hayır bu aşağı doğru gidiyor bak buradan yukarı doğru gidecek.
Tamam.
Evet o da doğru Ela o da doğru. Ela o da doğru. Aa, evet Ela Ela. Ha, ay, Ela yanlış oldu. Çapraz gittin anneciğim düz gidecektin.
Tam gidiyor. Ben de sıra.
Ama ezberleyin Ela bak. Daha sonra yapacaksın ya kızım. Geldiğin yolu unutma tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Anne böyle bir bak böyle böyle değil.
Hangisi yanlış da onu unutma. Nasıl böyle böyle değil?
Ya anne yanlış yaptı. İki, bir buraya bastı bir oraya bastı.
Ha, tamam işte düz gidecekler.
Yanlış.
Burada düz var. Yanında yok. Yanında olsaydı oraya da basacaktı. İki ayağıyla basacaktı. Eğer yanında varsa iki ayağınla basacaksın tamam mı Ela bak. Yanında var ya mesela iki ayağınla basacaksın. Tamam Beril. Bir de her seferinde ezberleyin tamam mı? Unutmayın. Hangisi doğruydu hangisi yanlıştı. Başla. Doğru.
Hadi.
Ay o yanlış, o yanlış ya. O yanlış oldu.
Ama Ela da buraya bastı.
O yanlış oldu ama ya.
Tamam.
Ela oraya mı bastı? Tam Ela da kaybetti.
Evet Ela.
O zaman o ikisi de yanlış çünkü. Ela geç, sıra sende tekrar.
Bak ben sana dedim yanlış diye.
Bir üstteki yanlıştı, evet. Bir üstteki yanlıştı. Evet Ela bas, Ela bas. Bu doğru, tamam mı? Bu doğru ama üstteki yanlış, tamam mı? Tekrar basma ona.
Söyleme yasak.
Evet o doğru.
Ela.
Doğru gidiyorsun Ela şu an.
Ne?
Evet.
Ay çok doğru gidiyorsun.
Evet o da doğru Ela.
Bilmiyor ki. Arkadan gözüküyor burada full.
Aa, Ela o değildi aslında.
Ya anne.
Yanındakine basacaktın.
Geç.
Yanındakine basacaktın.
Geç Ela geç arkaya geç.
Bak buraya bastın ya Ela, bak tut bir kağıdı.
Göstermeyeceksin.
Bir kere baksın, bir unutmuş ama.
Göstermeyeceksin.
Bak buna bastın ya, üstü boş, yanı ikisi dolu.
Ben...
Bak buraya basacaksın, tamam mı? Buraya bastıktan sonra üstte iki tane birden basacaksın. Sonra buna basacaksın sol ayağınla.
<clears throat> Nerede?
Sonra sol tarafta bir tane daha var.
Yani ezberletme.
Ya kız zaten unutacak unutacak.
Tamam yeter.
Tamam Ela. <laughs> Tamam hadi geç.
Ela yeter artık.
Bir sıra sende.
Başlayayım.
Düzelt onu. Evet.
Başlayayım mı? Başlayayım mı?
Evet başlayabilirsin. Evet doğru. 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 <laughs> Ela Beril.
Aa, sıra bende.
Tamam Ela Beril kazandı ama öbür kağıt şeye geçiyorum. Bunu Beril kazandı.
Ödül ne? Bu arada ödül ne?
Bunu Beril kazandı.
Ödül ne?
Lollipop vereceğim sana.
Anne ben ilk önce ben başlıyorum.
<laughs> Evet Ela kağıdını al ezberle.
Ezberlememiz lazım.
Hangisine basacaksın?
Sonra.
Bak iyice. Tamam. Çapraz gideceksin. Sonra bu, sonra o, sonra o, sonra o.
Tamam.
Tamam.
Ama ezberleyeyim mi?
Anne şu tarafı.
Sen sıran gelince bakarsın.
Sen o sırada ezberleyeyim ben.
Hayır hayır o kadar uzun ezberleyemezsin. Ver bana.
Hadi bir kez ezberleyeceğim.
Ver bana, yok o kadar uzun ezberleyemezsin. Ela hadi. Sıra sende Ela.
Yapamaz. Bence yapamaz. Yapamaz.
Ela o değildi ama.
Ya anne.
O değildi ama diğerine basacaktın anneciğim. Hayır hayır Beril'de sıra. O değil ama yanlış oldu.
Anne.
Ama tamam hadi son bir hak vereyim.
Bir anne.
Tamam hadi son bir hak vereyim. Tamam hadi. Tamam doğru. Evet Ela.
Ama döndürdün ama. Ama döndürdün ama sen.
Bir dakika dur dur kontrol edeyim Ela. Evet doğru tamam doğru şu an. Ama bunda çift ayak yoktu Ela maalesef. Gene yanlış oldu. Ya üzülme anneciğim.
Elif al.
Hadi Beril bak. Çok kısa çok kısa bakıyorsun. <laughs>
Yok. Çok basit. Bir dakika.
Ya oldu canım oldu. Oldu. Ver. Verir misin? Verir misin?
Bir.
Ama ezberledin. Oo! Böyle olur mu?
Görmedim ki.
Verir misin şunu?
Görmedim ya.
Ya ezberliyorsun Beril sen ya. Bir saat bak tamam o biz oturalım bekleyelim o zaman.
Anne 3 hakkımız olsun.
Tamam. Biz bekleyelim burada Beril'i ya. Bir saat ezberle tamam. Heh, ah, oldu.
3 hakkımız olsun anne. 3.
Unuttum ki.
Ha, bu kadar baktıktan sonra unutursan zaten Beril. Ne diyeyim ben sana?
Anne 3 hakkımız.
Dur bakayım ablan yapabilecek mi bunu?
Anne 3 hakkımız.
Dur merak ediyorum. Evet hadi yap.
Evet. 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 Doğru. Yanlış.
Hayır.
Yanlış oldu bak.
Hayır, iki tane.
Doğru mu oldu?
Evet.
Tamam doğru. Ela hadi sıra sende. Ama bunu ablan yaptı Ela, yenisine geçiyoruz.
Hayır, kazandım. İki tane lollipop oldu.
Ela şimdi bunu yapacaksın.
Hayır, iki tane bir şey vereceksin.
Ela iyice bak kızım.
Önce ben.
Ama sen şimdi oynadın, sıra Ela'da ya. Dur oyun bozanlık yapma Ela. Bu değil Ela şu.
Ben yenisini hazırladım. Ben yenisini hazırladım.
Ama hayır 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 hayır. Bak buradan sonra aşağı inemezsin. Tut bir kağıdı, tut bir kağıdı. Bak buraya kadar geldin ya, yana gitmen lazım. Evet, evet. Evet, evet tamam. Hadi. Evet. Evet hadi Ela başla. Tamam. Doğru. Doğru. Ay Ela ya yanlış oldu.
Ya yanlış olmadı ki.
Yanlış oldu ama.
Yo anne bir bak istersen bir bak bir bak.
Ya bakıyorum zaten. <laughs> Ela bakıyorum zaten.
Ya.
Şu an elimde kağıt. Bak iki tane üst gelecektin. Üçüncüyü de düz gelecektin. Sonra dördüncüyü yana gidecektin.
Anne bak.
Tamam bir daha yap, bir daha yap. Al.
Bak anne bunu yapalım.
Anneciğim sen buraya mı yapıyorsun?
Ha.
Arkaya değil bu tarafa yapacaksın.
Tamam o zaman böyle.
Ya kopya çekiyor. Yanlış yerden kopya çekiyorsun diye.
Böyle artık o zaman böyle.
Tamam hadi böyle tutayım hadi. Hadi yap hadi yap.
Üç hakkımız var.
Tamam hadi hadi hadi. <laughs> Ela hadi. Tamam. <laughs> Evet Ela bakıyorsun.
Ben de yapacağım.
Rüzgar bir dakika. Ablan kopya çekiyor şu an. Tamam. <laughs> Evet.
Ben de yapacağım.
Ya Ela ya. Oldu mu?
Anne, anne sen bunu böyle.
Oldu.
Anne yapacağım.
Tamam.
Anne bak bu boş, bu boş.
Tamam doğru. Doğru yapmışsın.
Anne benim silah.
Tamam doğru. Hadi Rüzgar sıra sende. Rüzgar bak bunu takip et.
Hayır, ben yapmadım ya.
Bir dakika dur Rüzgar. Rüzgar bunu takip et Rüzgar. Aynısını yap tamam mı oğlum? Hadi hangisi işaretli?
Anne ama haksızlık oldu.
Evet. Bir dakika dur Rüzgar yapıyor. Evet oğlum. <laughs> Rüzgar ikisini birden bastın. Tamam. Devam et. <laughs> Ya oğlum.
Çocuk yapamıyor.
Tamam. Tamam. Evet, oldu. Tamam.
Ya tamam.
Tamam hadi son bir oyun oynuyoruz yeterli.
Ya anne. Ama bir sürü kat hazırlamışsın.
Yeter. Ay Beril gitmiş yeni. Beril sen ne yaptın? Kaç tane oyun hazırladın?
Son şu turda.
Tamam hadi bu son.
Hayır ya, ben onu yapacağım anne ya.
Anne, anne.
Efendim oğlum.
Bir daha yapacağım.
Tamam ben
Tamam hadi bir daha yap.
bakıyorum. Sonra bakacağım. Oha anne ben böyle.
Hayır hayır itme itme dur dur oynasın bir şey olmaz.
Ya anne ben böyle yapamam ki. Bayağı güzel işlemedim. Öyle Anne öyle değil. Ben öyle yapmayacağım ama.
Arkasını mı?
Ters yönüne.
Hangisini?
Hayır sen.
Nereden başlayacaksın yapmaya?
Burada.
Tamam hadi.
Tamam.
Başlayayım mı? Başlayayım mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, tamam.
Beni, bak bak.
Başla Beril. Tamam. Rüzgar çık.
Basma!
<laughs> Rüzgar çık.
Doğru. Değil mi?
Evet.
Buraya bak.
Doğru. Doğru. Ezberledin o kadar.
Ezberleyeyim.
Anne, hepsini ablam
Tamam hadi.
Aa.
yaptı.
Tamam bir tane son sen yap, kapatıyoruz videoyu, tamam mı?
Hayır, hayır.
Hadi bunu son yap anneciğim.
Anne ben yaparım, ben yaparım.
Ama. Tamam hadi sen yap. Tamam. Evet oğlum.
Aynen.
Evet.
Deneyeceğim.
Öyle basma sen ya.
Tamam. Tamam. İşte Rüzgar kazandı.
Yendim onları.
Tamam.
Ha şimdi.
Yendim.
Ela al anneciğim bunu ezberle. Hadi bakalım. Tamam ezberledin mi? Tamam hadi. Hadi başla Ela. Evet. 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 Tamam. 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 Doğru gidiyorsun. Doğru gidiyorsun Ela.
Tamam, sonra benim sıram, tamam mı? Sonra benim sıram.
Doğru. Aa, aa. <laughs> Evet.
Ya kopya veriyor.
Kopya vermedim. Kopya vermedim. Hadi Ela hadi. Evet, evet, evet. Evet Ela evet. <laughs> Tamam tamam kazandın. Aferin kızıma.
Anne bir kere de bak ben şu kağıdı yapayım ama bak sen hiç bakmayacaksın tamam mı? Sen bana hiç söylemeyeceksin.
Ama
Sus. Ama bak.
Nasıl söyleyeceğim? Söylemeyeceğim.
Söyle.
Tamam sağ sol yapalım. Sağ sol yapalım hadi.
ya anne, anne, annesini beni yaptı.
Hızlı bir şekilde yapacaksın. Efendim oğlum. Tamam oğlum. Bekleyin 2 dakika ablanıza sağ sol yapacağım. Bakayım yapabilecek mi? Evet beni sen sağ sol diyeceğim. Bakayım hızlı bir şekilde beni takip et tamam mı? Hadi. Sağ. Sağ dedim, sağ dedim. Yandın, yandın, yandın.
Ya hayır.
Yandın.
Hadi bak basmadan. Şey yap. Hadi.
Tamam hadi dur bir dakika. Tamam. Burası senin sağın, burası senin solun. Tamam. Hadi. Hazır mısın? Sağ. Sağ. İki ayağınla bassana kızım. İki ayağınla birden basacaksın ya. Neyse tamam hadi sağ. Sol. Sol. <laughs> Sağ.
Şimdi ben.
Ela sen de hadi.
Ya ama ben de yaptım.
Hey çık oradan. Tamam. Rüzgar sonra sen oyna tamam mı oğlum? Ela hadi. Sağ. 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 Sol. Sol.
<laughs>
Sağ. Tamam doğru. Rüzgar hadi sıra sende oğlum.
Tamam.
Sağ. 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 Sol. Sol. Tamam oğlum, aferin sana. Ela düzelt onu. Beril öbürünü getir. Bir tane daha getir. Bir tane daha böyle oynayalım, kapatalım.
Anne!
Ben.
Sen de ben
Tamam Beril'de sıra hadi.
Anne ben de yapacağım.
Tamam.
Çok hızlı olacak.
Ben de yapacağım.
Beril sağ. Sağ.
Ben de.
Sol.
Ben de yapacağım.
Sol.
Ben de.
Sağ.
Ya ben de.
Sol. Hayır yanlış yaptın.
Ben de yapacağım.
Olmadı. Beril yapamadı.
Rüzgar, rüzgar.
Ela sıra sende. Bir dakika dur.
Arkadaşlar rüzgar böyle. Bakın rüzgar bir şey.
<laughs> Ela hadi sıra sende.
Oha, oha. Anne elimi buraya sokmak istiyorum.
Ela sağ.
Soksam olur mu?
Hadi Ela sağ. Sağ. Sol. Sol. Ela <laughs> sağ. Sol.
Ya anne.
Soluk almak istiyorum.
Tamam bir daha.
<laughs> Buraya atlayacak. Tamam. Tamam düzelt onu. Bu son, tamam mı? Sonra bay bay yapacağız. Hadi. Beril yapma. Beril çık oradan.
Bir kere bir kere.
Beril lütfen. Beril lütfen. Ela yapsın bu son hadi. Tamam o zaman Ela sen sağları yap. Beril de solları yapsın.
Anne, Ela sen sallıyor musun?
Rüzgar <laughs> kesti. Bir dakika. Rüzgar son bir tane oynasın, sonra siz oynayın. Rüzgar gel oğlum. Rüzgar gel.
Anne, anne sırayla olsun.
Tamam dur, Rüzgar oynasın bir tane. Rüzgar sağ. Sağ oğlum sağ. Bas. Sağa bas. Heh, aferin sağ. Bir tane daha sağa bas. <laughs> Sağa bassana oğlum. Tamam bir tane daha sağ. Bir tane daha sağ. Öne doğru gel.
Ela gösterme.
Sol. Sol Rüzgar.
Ela gösterme ya.
Ya o bebek kızım bilmiyor ki sağını solunu. Sol Rüzgar sol. O sol değil Ela, o sağ kızım. Tamam Rüzgar. <laughs> Ela şaşırtıyorsun oğlumu. Rüzgar sol. Düz gel, düz gel, Rüzgar düz gel. Ela kafanı çek. Çarpmasın sana Ela. Bir tane daha gel, bir tane daha gel. Bir tane daha sol gel. Hadi oğlum, aferin sana. Bir tane daha sol gel. İşte bitti, işte oğlum kazandı. Tamam Ela kağıtları düzelt, son bu.
Ela.
Ela sen sağ yapacaksın. Bak ben sağ dediğimde sen atlayacaksın. Sol dediğimde Beril atlayacak.
Hadi düzelt yap.
Tamam Ela, Beril sen sağa gel, Ela sol gelsin.
Ela düzelt yap.
Ela bak sağ dersem atlama, tamam mı? Yanlış atlarsan kaybedersin. Beril şunları da düzeltsene. Rüzgar bir saniye izin ver oğlum. Rüzgar. İzin ver o 2 dakika. Hadi Beril sağ. Sol. Sağ. Sağ, sol, sol, sol. Beril kaybettin, Beril kaybettin. Şaşırdım. Ela bak anneciğim, herkes kendi sırasında zıplarsa kazanır. Sen kendi sıranda şaşırma. Sen solsun. Tamam sen şu an sağsın. Beril sen sola geç. Rüzgar sen de kenar. Dur şunu oynayalım Rüzgar önce. Sol dersem Ela sağ, Beril sol, sol dersem sen zıplayacaksın, tamam mı? Beril sağ. Sol dersem zıplayacaksın. Ela sağ dersem sen zıplıyorsun. Rüzgar gel bunları tut. Rüzgar sen de bunları tut, buraya zıpla. Gel. Sen de burada zıpla, tamam mı oğlum? Benim oğlum da burada zıplayacak.
Ama öbürleri yok ki burada.
Tamam sen de gel buraya Rüzgar. Sen de burada dur. Sen de burada zıpla.
Anne sağ dediğinde ben mi?
Sen sağsın, Beril sol.
Burada hepsi yok ki.
Hazır mısınız?
Hadi Rüzgar sen de zıpla. Geç oraya. Başı.
Anne çok hızlı olacağız.
Tamam.
Zaten burada yok.
Sağ. Sağ, sol, sol, sol. Ela sol dedim, sol. Sen zıplamayacaksın. Sağ.
Hadi bak. Sağ.
Zıpla.
Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Hadi dur bir dakika, Rüzgar'da sıra Ela. <laughs> Rüzgar ne yapıyorsun? Rüzgar kalk.
Anne. Anne sana şey gösterebilir miyim?
Aa yırtıldı.
Sana şey gösterebilir miyim?
Bir dakika. Ya ne yapıyorsunuz ama oyun oynuyorduk biz burada ya. Ela. Ya ben gidiyorum, ben sizinle bir de oyunu falan oynamıyorum. Ne yapıyorsunuz? Rüzgar.
Alakam yok diyorum. Alakam yok.
Hadi bay bay yapın, kapatıyorum ben videoyu hadi.
Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın.
Rüzgar sen de bay bay yap arkadaşlar.
Anne bak anne.
Ben de yapacağım.
Tamam yap. Rüzgar da yapsın sonra kapatalım. Hadi kalk.
Bye bye.
Rüzgar. Hadi zıpla oğlum. Sağ. Sol. Sağ. Sağ oğlum hadi hadi. Aferin oğlum hadi zıpla. Sağ. Sağ. Tamam sol. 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 Hadi.
Anne çocuk oradan zıplayamaz ki.
Rüzgar hadi bu tarafa zıpla. Bu tarafa oğlum, bu tarafa.
Hadi sen bana sağ sol orta de.
İşte benim oğlum kazandı.
Sen bana sağ sol orta de. Hadi çıkın. Ben sağ sol orta yapacağım hadi. Sağ sol orta.
Hadi kapatalım, hadi kapatalım. Başka bir videoda devam edelim.
Sağ sol orta yapayım bir kere.
Tamam. Evet hadi.
Sağ sol orta yapalım.
Sağ. Sol. Orta.
Ya ben.
Sağ. Sol. Orta. Sağ. Sol. Orta. Tamam hadi. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hadi kapatıyoruz.
3. 3.
Beril ne yapıyorsun?
Anne bana bak.
Ela hadi videoyu kapatıyoruz kızım. Ela, Ela hadi anneciğim lütfen.
Five, five.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, destek vermeyi unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı,
Bana bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne yapacağız.
görüşürüz.
Arkadaşlar sıradaki videonun ne olmasını istiyorsunuz yorumlara yazın. Bekliyorum.
Babaanne.
Tamam hadi oğlum zıpla.
Babaanne olsun, babaanne, babaanne.
Pasta videosu istiyorsanız bir kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, zilini basmayı unutmayın.